Selamünaleyküm. Tüm İslam aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun. Amin. Rahmetli babama rahmetlerini ziyarete geldim. Allah rahmet eylesin. Ruhları şad, mekanları cennet olsun inşallah. yirmi dokuz sıfır altı iki bin yirmi üç. Ya Rabbi sen yar ve yardımcımız ol ya Rabbi. Depremde hayatını kaybetmiş vatandaşlarımızın ruhları şad, mekanları cennet olsun inşallah. Amin. Ben de e, rahmetli amcamı kaybettim. Abdullah İnceoğlu. Rahmetli müdürümü kaybettim. Tuğra Bekar Teksöz. Ruhlar şad, mekanları cennet olsun inşallah. Amin. Ya Rabbi sen yar ve yardımcımız ol ya Rabbi. Son nefesimize kelime-i şehadet getirmeyi nasip eyle. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü canımızdan ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi sen tüm İslam alemine hayırlı ölümler nasip eyle. Amin. La havle ve la kuvvete illa billahi aliyyil azim. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Ya Rabbi sen bizleri görensin, duyansın, işitensin. Sen yar ve yardımcımız ol. Sen bu kötü felaketi başımıza def eyle ya Rabbi. Amin. Geçen sene Covid vardı, dışarı çıkamıyorduk. Şimdi deprem oldu, içeri geçemiyoruz. Sen yar ve yardımcımız ol Allah'ım. Amin. Amin. Arkadaşlar tüm ölmüşlerimize Fatihalar okuyalım. Her La havle ve la kuvvete illa billahi azim. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Hasbinallah ve ni'mel vekil. La havle ve la kuvvete illa billahi aliyyil azim. Allah'a emanet olunuz.